Bu hareketlerin aynı beni kıskanıyor gibi ama.
Bu hareketlerim senin gibi bir yüzünden bunca zaman zamanımı öldürdüğüm için. Başka bir cevabı yok. Anladın mı? Yok, kendine bir pay çıkarma buradan anlayacağın. Sakın hem de sakın kendine pay çıkarma.
Beni kız arkadaşıma rezil ettin ama.
Sen kurtarmışsındır. Sen de yalan az mı sanki Burak? Bana kendinden bahsetme lütfen.
Doğru söylüyorsun ama yalan söylemedim. Zeka işi bu. Bir bahane uydurdum. Senin için getirdim dedim.
Aa işte yapacağını yapmışsın işte. Senden de bu beklenir işte. Daha ne istiyorsun işte, geldim buraya. Bırak peşimi.
O çocuk var ya.
Hangi çocuktan bahsediyorsun?
Mehmet midir nedir bu okuldaki?
Sana ne Mehmet'te? Hem de o niye gelmedi bugün?
Bilmiyorum. Gelir. Beni ilgilendirmez de bu. Onunla da konuşmayacaksın. Yoksa arkadaşı şikayet ederim.
Ya sana ne? Senin istediğini yaptım ya zaten. Abartma.
Bağırma sakın. Sen tekrar bana aşık olana kadar bu devam edecek.
Ne? Onun sana aşık olmasını niye istiyorsun?
Şey... Şu an sen niye gitmedin?
Mehmet? Of ya. Şimdi ben ne yapacağım? Allah Allah. Kesinlikle beni yanlış anladı. Acaba oyun olduğunu bilir mi? Durduk yere o gerizekalı yüzünden arkadaşımla aram bozuldu. Aslında yapmasa mıydım? Ne olursa olsun. Ama diğer arkadaşımı da benim için tehlikeye atamazdım ki. Ne yapabilirim ben şimdi? Of ya, düşün düşün salak gibi oldum iyice. <laughs> Saçım başımı yolacağım. Ne işim vardı ki orada? Zaten saçmalıktı. Yine geldim buraya geldim. Kurtulamadım bunlardan. Kesinlikle kurtulmak için bir şeyler yapmam lazım. Allah Allah. Ama ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Of, nasıl yedim bu durumu, nasıl ya? Biraz da aklı başında olsaydım bu durum başıma gelmezdi. Ama benim hatam işte. Arasam acaba gizliden söylesem. Ama bu kez de o kavga çıkaracak biliyorum. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Kesinlikle kavga eder. Onu tanıyorsam kavga edecek Mehmet. Sen Büşra'yı böyle bir şey niye zorladın diye. Sonuç yine aynı olacak. Of ya, ben ne yapacağım? <laughs> Bir şeyler yapmam lazım ama ne yapacağım? Allah'ım sen bana yardım et.
Kızım ne yapıyorsun sen yukarıda? Gelsene aşağıya. Formanı çıkar.
Geleceğim anne birazdan.
Çabuk gel.
Tamam anne, geliyorum birazdan.
Allah Allah, yine bunun ne sorunu var? Ay şu ellerimi kurulayım, telefon çalıyor. Kim arıyor acaba? Efendim abla. Ay bir küstünüz, siz de tam küstünüz. Ne oldu abla? Yok ne küsmesi ya? Küçük çocuk muyuz biz? Küsmedik tabii ki de. Bir kızının lafına biz de muhatap olmuyorsun. O kadar sana iyiliğim dokunmuş biriyim ben yani. Abla ne yanlış anlıyorsun, öyle şey olur mu? İyi, iyi, yarın gelelim o zaman size. Neyse, iyilik bizde kalsın sonuçta. Ay yani sonuçta Müslüman Müslümana küser mi? Biz iyilik olsun Allah için barışıyoruz sizle. Ha, anladım abla, tamam görüşürüz. Hadi hadi görüşürüz. İyilik içinmiş. Buradaki lafları merak etmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Kızım ne yapıyorsun?
Efendim anne, öyle duruyordum.
Daha sen kıyafetini değiştirmedin mi? Hı?
Yoktu anne, sen kimle konuşuyordun?
Kim ne olacak halanla?
Ne? Biz onunla küsmedik mi anne?
Neymiş de günahmış da falan da bize gelecekmiş yarın.
Ben yarın evde kesinlikle yokum anne. Benim derslerim var, etütüm var, hatta kurslarım var falan diye beni bahane edeceksin. Şimdi kesin merak neden biliyor musun? Ben başka okula gittim ya, atıldım mı oradan? İyi okuldan atıldım mı? Kötü mü geçti? Oradaki öğretmenlere kendimi sevdiremedim falan filan. Kesin bunu merak edip geliyor anne, lütfen. Lütfen beni sakın muhatap etme onlarla.
Tamam kızım, sakin ol da sen şu kıyafetlerini daha niye değiştirmedin bakayım?
Birazdan değiştirecektim anne.
Sen de bu aralar bir şey var ama söylemiyorsun bakalım.
Ay anne ne olacak ya? Sen de kuruntu yapıyorsun. Bir şeyim yok.
Emin miyiz?
Eminiz anneciğim. Sıkıntı yok. Halamgili kadar büyük bir sorunum yok, merak etme. Onlar benim bu dünyadaki sanki Allah bana en büyük sorun olarak vermiş baba tarafımı.
<laughs> Sadece sana değil.
Hani tabii anne, senin durumun da kötü. Kaç yıldır bunlarlasın. O da ayrı konu tabii. Neyse ben çıkayım. Of ya, bunlara bak. Neymiş de sevap olsun diyeymiş. Tabii canım tabii, kesinlikle çok dikkat ederler buna. Efendim?
Ne yaptın?
Ne yapayım? Bugün okula gittim işte. Aynı. Sen ne yaptın?
Bak o çocuğun sözüyle beni şikayet edecek falan diye böyle kendini sıkmana gerek yok. Etsin. Rahatsız etti sonuçta. Kendisi suçlu.
Yok ya, senin de böyle şeylerle benim yüzümden uğraşmanı istemiyorum.
Bak ben oraya geleceğim. Onun haddini bildiririm. Hayallerinden vazgeçme onun için bence.
Hayır hayır, sakın sakın. Sakın böyle bir şey yapma.
Ya ne korkuyorsun bu kadar ondan? Ne var ki? O kim ki? Biraz kendine gel. Bence ben geleyim. Gerçekten geleyim istersen.
Hayır sakın gelme. Yok olmaz. Daha kötü olur. Biraz daha beklememiz lazım.
Ya sen nasıl istersen öyle olsun ama bence benim gelmem bayağı iyi olurdu. Benden tırsıyor gibi hissediyorum.
Lütfen şimdi değil. Şu anda biraz daha sorun istemiyorum hayatımda. O yüzden şu anda değil.
Tamam, sen nasıl istersen.
Ben böyle istiyorum şimdilik. Beni anlayışla karşıla.
Tamam, olur.
Ben anlamıyorum doğrusu. O kıza ne yaptın da o kız böyle senin sözünden çıkmaz oldu bakalım?
Bir şey yapmadım. Sen de beni sıkıp durma. Gelmiş işte. Beni bahane ediyor. Ya herhalde aşık herhalde.
Ne aşkı? Ne diyorsun sen? Gitmişti. Senin yüzünden geldiğini söyledi. Ben yalan söylediğini düşünmüyorum.
Yeter artık. Başımı ağrıtma benim. Benim yüzümden niye gelsin? Tek benim yüzümden geleceği konu aşıktır bana.
Sana mı aşık? Sen bunu nereden biliyorsun?
Bunu bilmemek elde mi? Kızım senin sevgilin o kadar yakışıklı ki, o kadar yakışıklı ki aşık olmamak elde değil.
Bu durumda senin bayağı hoşuna gidiyor bakıyorum da. O şişkonun sana aşık olması seni etkiliyor gibi geliyor bana. Beni delirtmek için mi konuşuyorsun yoksa?
Delirtmesi, sen her şeye deliriyorsun zaten. Gelmiş işte, bırak bize de biraz eğlence konusu çıkar.
Ben eğlenmek istemiyorum. Sana kim dedi eğlenmek istediğimi? Yeter ya, başım ağrıyor artık sizin bu durumlarınızdan. Bıktım, bıktım.
Tamam be tatlım. Sen niye o kızı kıskanıyorsun? O senin seviyen mi bir bak.
İşte önemli olan da bu. Seviyem olmayan biri sevgilim için çok önemli. Düşünsene yani. Allah'ım ya.
Sen de kendi değerini bil o zaman. Boş boş kıskançlıklar yapma bence.
Tabii tabii. Sen bence ondan etkileniyorsun.
Ben mi? <laughs> Onda etkileniyorum. <laughs> Ben etkileniyorum ha. Vay be.
O zaman Mehmet'le konuşmasına niye izin vermiyorsun?
Ya biz dalga geçemiyoruz diyor, savunup duruyor ondan.
Neyse benim gitmem lazım. Birazdan annem almaya gelecek, Allah Allah. Ha bu arada anlattığın oradaki arkadaşı da bizim okula gelirse hiç şaşırma.
Niye gelecekmiş? Ha. O kadar güzel bir okulu bırakıp bizim okulda ne işi var?
Bilmiyorum artık. O şişkoyu herkes sevdiği için. O da her an gelebilir.
Gelemez. Gelmemeli. Ne işi var onun burada? Bir de o çıkmasın başıma şimdi. Acaba gelir mi? Yok be, bu kız niye beni kuruntulandırıyor? Ayrıca ben niye bu kadar merak ediyorum? Gelemez işte, gelemez. Ne işi var onun burada? Allah Allah. Gelirse de hemen şikayet ederim. Hiç geri kalmam. Görür o o zaman. Ah, çıldırttı beni ya. Eve gideceğim ben de.
Of ya, bugün de karneyi söylemeyeyim diye erkenden çıktım. Tek başıma dikiliyorum burada. Nasıl bir sevgilim varsa gelmedi bile. Delirtecek beni resmen ya. Bir an önce gelseydi. Allah'ım ya Rabbim ya. Zaten şüpheleniyorum ondan da. Tam emin değilim. Delirtecek beni. Kesin delirtecek. Bu çocuk kafaya koymuş bunu. Artık anlamış oluyorum. Allah'ım Allah'ım. Gelen giden de yok. Bari şu şişko erken gelirdi. O da gelmedi daha. Kesin bir sıkıntı var onda da. Kızım daha kalkmıyor musun sen?
Ya anne, zaten dersler bitti sayılır. Bugün gitmesem.
Tamam, ben dışarıda süpürge bakacağım. Gelmiyor musun sen yanımda?
Ya anne, bugün beni hiçbir yere çağırma. Ben böyle iyiyim.
İyi tamam kızım, o zaman dinlen. Diyorum sana bir hal var ama.
Anne bir hal yok. İyi günler. Hadi iyi gezmeler sana.
Tamam hadi görüşürüz. Dışarı çıkarsan markete falan anahtarı unutma.
Tamam anneciğim.
Hey Allah'ım ya. Tek başıma dikildim burada ağaç gibi. Ben burada dikilecek kız mıydım?
Merhaba.
Merhaba. Kimsiniz? Okula yeni mi geldin okulun sonunda?
Yo. Yeni gelmedim. De ben bir arkadaşımı arıyordum.
Kimmiş arkadaşın?
Büşra.
Ne? Sen kimsin ki? Yoksa diğer okuldaki o çocuk musun? Vay be. Nerede yakışıklı var bu kızı düşünüyor. Ya Rabbi ya Rabbi.
Büşra'yı. Geldim okula.
Yok, o ezik bence gelmeyecek.
Nasıl konuşuyorsun sen? Ben senin kadar eziğini görmedim hayatımda. Niye biliyor musun?
Nedenmiş o?
Başkalarına ezik diyenler genelde kendilerinin hiç özgüveni olmaz biliyor musun? Sende de o durum var sanırım biraz.
Ne diyorsun ya? Benim özgüvenim gayet yerinde.
Öyle olsaydı başkasına sallama ihtiyacı duymazdın. Anlaşıldı. Büşra'yı kıskanan kız sensin.
Ne kıskanması? O şişko sana öyle mi dedi? Beni kıskanıyor mu dedi?
Neden öyle desin? O senin lafını edecek kadar bile önemsemedi inan. Yani size anlatmadı. Ben tahmin üzerine gidiyorum. Neyse, evini biliyor musun?
Biliyorum.
Söyle o zaman da gideyim.
Ay git git git. Biraz belki sabah uyanamamıştır kilosundan da. Senle uyanır da biraz zayıflar. <laughs>
Karakter olarak mı, tip olarak mı zayıflar? Karakter olarak zayıflamasına gerek yok yani. Bayağı yüksek olduğu için karakteri. Senin karakter de zayıf, sen de zayıfsın.
Ay ne diyorsun be? Adresi vereyim, defol git ya. Allah Allah. Ölümüne savunuyorsunuz.
Keşke sen de savunulacak biri olsaydın da seni de savunsaydık.
Ama sen özgüvensiz birinin tekisin. Hiç sevmediğim tiplerden biri.
Ne diyor? Hayır, ben çok özgüvenli ve iyi biriyim.
Belli belli. Ne oluyor burada? Senin ne işin var burada? Sana mı soracaktım arkadaşımı görmeye gelirken? Büşra'yı belki vicdanından esir almış olabilirsin ama beni asla alamazsın. Senin haddin ne beni esir almak? Sanırım kendin gibi özgüvensiz birini bulmuşsun. Birbirinizi. Hadi güle güle.
Ne ağzı kaçık bakıyorsun be çocuk. Bir laf söylesene. Çocuk sana lafı koydu koydu gitti. Koydu koydu gitti.
Lan bu oğlanın ne işi var burada?
Ay daha ne işi var burada diyorsan ona mı şaşırdın? Allah'ım ya Rabbim, bir sürü kapak yaptı gitti. Şaşırdığın şeye bak. Ya sen kendine gelsene.
Benim gitmem lazım.
Nereye gidecek misin? Hiçbir yere gidemezsin. Yoksa o kızın yanına falan gideceksen asla izin vermiyorum. Asla.
Ya benim gitmem lazım ya. Of ya. Bunun burada ne işi var? Ben buraya gelmez diye tahmin ediyorum. Korkar sanıyordum.
Ya onda korkacak tip var mı? Sen bir baksana. Sen korktun aslında onda. <laughs> Benim sevgilim neden bu kadar ezik? Milletinki aşiret paket oluyor arkadaşları bile. Benimki ezik ezik oluyor ya.
Ya ne diyorsun sen kızım ya? Ne ezi? Düzgün konuş benimle.
O zaman sen de düzgün konuşacak şeyler yaptır kendine Allah'ım. Saçma bir durumun içindeyim yine Allah'ım ya. Ne oluyor kanka sabah sabah niye kavga ediyorsun? Şu giden çocuk kimdi? Büşra'nın yeni sevgilisi sanırım.
Yo. Ne sevgilisi kızım? Öylesine arkadaş.
Sana ne? Sen niye kuruntu yapıyorsun?
Neyse ben kantinden içecek alıp geleyim.
Var ya bu. Kim ki o çocuk? Öbür okuldan arkadaşıymış. Abi çok yakışıklı ya. Bu kız niye böyle çocukları elde ediyor anlamadım ki. Ne bileyim bilmiyorum. Kilosu yağları çekiyor herhalde. Mıknatıs gibi. <laughs> Bence de öyle ama sinir oldum ben ya. Benim bile o kadar yakışıklı bir arkadaşım yok. Allah'ım ya. Of sen de yakışıklı yakışıklı deyip durma. Sinirlerim bozuluyor o kızın yanında böyleleri görünce.
Ya ne diyorsun anne ya? Of efendim anne.
Annen değil, benim.
Ne oldu be sabah sabah? Okula da gelmedim sizden kurtulmak için. Hala arıyorsunuz.
O çocuk buraya gelmiş.
Hangi çocuktan bahsediyorsun be?
Var ya senin diğer şehirden arkadaşın.
Ne? Kapı çalıyor. Annem mi geldi?
Ne annesi, o geldi işte. Sakın yüz verme. Yoksa gerçekten bu kez daha çok çabuk şikayet ederim.
Öf tamam kapat be. Allah Allah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel oturalım şöyle. Ya ben sana gelme demedim mi? Bak yine aramış beni sabah sabah tehdit ediyor.
Böyle tehdit edemez. Şantaj ne kadar büyük suç. Bizim yaptığımızın yanında şantaj daha büyük bir suç. Aklıma bir fikir geldi. Buraya gelmem lazımdı. Seni tek bırakamazdım bu konuda.
Ne fikriymiş?
Sana benim hakkımda ne dedi?
Kötü davran ona dedi. Kov gitsin dedi.
Tamam, sen de öyle yapacaksın.
Hayır, bu kadarını da yapmayacağım tabii ki. Zaten Mehmet'e yaptım, bir de sana yapamam.
Yapacaksın.
Nasıl ya? Ne demek yapacaksın?
Mahsusdan yapacaksın. Sonra da bu evde kamera onu kayıt alacak sana şantaj yaparken. Onun tarafındaki bir olacaksın yani. Bunun planını kurmamız gerekiyor. Çünkü bu bunu çoktan hak etti. Onu söylettirmen lazım. Sonra da arkadaşınla barışırsın. Ve benim içimde rahat eder. İstersen de okula geri dönersin işte ise seneye. Zaten bu sene kapandı.
Haklısın. Aslında bu bunu çoktan hak etti.
Yani ben şimdi gelmiş gibi davranmayacağım. Sen onu çağıracaksın. Onun yanında bana kötü davranacaksın akşam.
Ama bugün halamgil gelecekti.
Onu da sen bir bahane uydur artık. Ben şimdilik gidiyorum. Gelirim yine.
Ay, nereye gidiyorsun? Senin burada kimin var ki?
Halam gel.
<laughs> Halangil mi? Bana halangil deme ya. Benim travmam var da biraz.
Yok, bizimki travma yaratacak biri değil yani. Bir gün seni tanıştırayım.
Yok, ben halalarla tanışmayı çok sevmiyorum.
Ya tanıştırayım, öyle biri değil. Şeker gibi kadın.
<laughs> Tamam olur. Acaba bu tutar mı? Anneme ne diyeceğim ben şimdi? Allah'ım, doğum günü partim var desem doğum günü mü olduğunu bilir kadın. Yine doğurduğu günü hatırlamayacak değil ya. Ne desem ki anneme? Aa, ne diyeceğim? Söylemem gereken bir şey var ama ne? Özür dilerim anneciğim ama bunu yapmak zorundayım. Küçük bir yalan sadece.
Efendim kızım.
Anne ne yapıyorsun? Çarşıda nasıl gidiyor? Buldun mu süpürge?
Hayırdır, sen hemen uyanmışsın yarım saat içinde.
Ha, uyku tutmadı anneciğim de. Bir şey öğrendim de.
Ne öğrendin ki? Bu arada akşam halangil gelemeyecekmiş. Ben onlara gideceğim maalesef.
Ne? Gerçekten mi? <laughs>
Niye bu kadar sevindin Büşra? Sen normalde gitme onlarda ne işin var derdin.
Ya <laughs> ondan değil anneciğim de. Yani benim de sınavım vardı, ona çalışacaktım.
Ha öyle mi? Tamam, ben eve hiç uğramayacağım o zaman. Haberin olsun. Gidip yemek falan yardım edeceğim.
Ay anne ya, onlar da yemeği kendi yapsın.
Geleyim eve o zaman.
Yok anneciğim yok ya, sen de git hani <laughs> biraz eğlenirsin, halamgil de olsa eğlencelilerdir falan.
Hadi bakalım öyle olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim. Allah'ım ya, bir şey çakmamıştır umarım kadın. Allah Allah. Neyse. İşte şu zorbalardan kurtulacağım bir an önce. Alo bak diyorsun onu eve alma diye, sabah geldi gönderdim yine gelecekmiş. Gel kendin hallet.
Ben gelirim. İstemiyorum dedin değil mi?
Dedim dedim ama gitmiyor işte.
Tamam, ben geliyorum yarım saate.
Peki tamam. Alo, hallettim. Geliyor.
Tamam, ben de kapıda duruyorum.
Peki tamam. İnşallah planladığımız gibi gider. Yoksa gerçekten büyük rezillik çıkar.
Senin ne işin var burada?
Sonunda geldin.
Sana ne, sana mı soracağım?
Evet, ona soracaksın. Git lütfen buradan.
Niye böyle diyorsun? Bundan korkuyor musun?
Hayır, korkmuyorum. 2 günde arkadaş olacak değiliz ya. O benim eski bir arkadaşım zaten. Sen git bence.
İyi tamam, peki öyle olsun. Vay be, aferin sana. Ciddi misin söylediklerinde?
İçeri gel.
Tabii böyle olacaksın.
Tabii canım. Böyle olmazsam zaten tehdit ediyorsun beni.
Evet ediyorum. Arkadaşını şikayet ederim. İyi bir de döverim üstüne iki üç adam tutup.
Döver misin? Ama bu bir suç.
Kim duyacak onu dövdüğümü? <laughs> Ha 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 ha. Hiç kimse duyamaz.
Ya yapma bunu. Niye yapıyorsun ki?
Yaparım yaparım. Bu beni ilgilendirir. Sizi daha berbat edeceğim. Sen hiç merak etme.
Ya tamam, herkesle aramı bozdun zaten. Daha ne istiyorsun benden?
Şey istemiyorum. Benim dediğim gibi kalacaksın. Aa, şu masanın üstünde ne varmış? Bunun ne işi var burada? Bilgisayar bunu mu çekiyormuş ya?
Sanırım. Tabii görmedi.
Ne diyorsunuz be siz? Artık bizi tehdit edemeyeceksin diyorum. Bu görüntüleri polise verirsem nasıl bir suç işlediğini anlarsın. Bir kızı tehdit ediyorsun. Hem de beni de döverim diyorsun. Bunu yapamazsınız. Yaparız. Eğer bir daha tehdit edersen nasıl yapıyormuşuz görürüz. Artık eşitlendik. Hemen çık git. Bir daha da rahatsız etme. İstediği kişiyle de konuşur. Arkadaşıyla da barışır. Siz bunu yapamazsınız bana. Değil mi Büşra? Yapamazsınız.
Yaptık bile. Hemen git buradan. Yoksa evi basmaktan da polisi arayabilirim.
Size göstereceğim. Size göstereceğim. Bana tuzak kurdunuz.
<laughs> Gösterirsin gösterirsin de. Bu kamera biraz olmamış mı sanki? Bunu mu koydun sen oraya?
Ne yapayım yani? Net çekim. Hash diye alsın bunun suçunu diye.
Hey Allah'ım ya. <laughs>
Şimdi gidip arkadaşınla barışabiliriz.
Ya affetmezse?
Niye affetmesin? Özür dileriz. Ben de söylerim olanları. Affeder yani. Hadi gidelim.
Tamam peki gidelim.
Allah Allah, evde yoklar herhalde.
Ama lambaları falan da açık. Neredeler ki acaba?
Evdelerdir ya.
Ya bilmiyorum.
Kızım, kime bakmıştınız?
Arkadaşım burada oturuyor da ona bakmıştık.
Ha, o çocuk mu? Yazık o çocuğa.
Ne oldu ki? Niye yazık?
Ne oldu amca? Yazık o çocuk trafik kazası geçirmiş.
Ne?
Evet evet kızım, yazık. Hastanedeymiş.
Ne diyorsunuz? Hayır olamaz.